İştahı birazcık kaçırdı. Biz de buradan değerli bir konuğumuza gidelim. Doktor Tolga Uysal, Deriva Danışmanlık Kurucusu ile birlikte tartışacağız. Hocam hoş geldiniz. Günaydın öncelikle.
Ha, günaydın Murat, merhaba, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Yani süper gidiyor hayat sıcakların dışında. <laughs> İz...
Sen bir de İzmir'e gel, İzmir'deki sıcağı gör Murat.
Tam onu söyleyecektim. Yani biz İstanbul'da duramıyoruz. Gerçekten dün böyle elimi ayağımı nereye koyacağımı bilemiyordum ama İzmir'de herhalde e, ekstra sıcaktı değil mi hocam? Hissettiğiniz kaç derece acaba İzmir'de?
Vallahi bilmiyorum, bugün kırk kırk bir falan diyorlar. Dün otuz sekiz dereceydi.
Evet.
Gerçekten çok sıcak.
Evet, yani çok sıcak, insan sinirine hakim olamıyor. Ben dün diyorum ya, yani elimi yüzümü yıkamak için elime aldığım sabunu kafama sürdüm. Yani <laughs> ne yapacağımı <laughs> yani algıların ve şeyin kaybolduğu anlar. O yüzden efendim sükunet içerisinde değil mi, sakinlikle bu süreçleri atlatalım. Hocam şimdi işlem vergisi tartışmaları çok tartışıldı. Sayın Cevdet Yılmaz'ın açıklaması da birazcık böyle en azından yüreklere su serpmek için de anladığım kadarıyla on binde bir ya da on binde üç puan arasında bir işlem vergisi tartışılıyor. Bu çok büyük bir tutar mıdır borsada yatırım iştahını kaçırmak için? Sizce satışın esas sebepleri nedir ve bu işlem vergisi önümüzdeki günlerde alınacak olması borsadaki yönü değiştirir mi sizce?
Şimdi şöyle bir durum var. Yani on binde bir, on binde iki diye böyle söyleyince aslında böyle ufak, az bir meblağ e, düşünülüyor. Ama bence bu böyle değil. Şimdi normalde e, borsanın e, aracı kurumlardan tahsis ettiği, aldığı e, yüz binde üç, mesela V İ O P tarafında yüz binde üç e, pay ve paya dayalı e, vadeli işlem sözleşmede aldığı bir e, komisyon var. Şimdi aracı kurumlar da müşterilerinden alıyor. Bu oran e, işte on binde bir, on binde iki, on binde üç e, değişebiliyor. Şimdi bu şu demek, eğer siz bunun üzerine bir on binde bir, on binde iki ekstra bir e, işlem vergisi alırsanız neredeyse buradaki maliyeti iki katına çıkartmış oluyorsunuz. Yani yüz binde üç, yüz binde iki gibi bir rakam e, eğer gelse tamam, ona şey diyebilirim. Yani makul bir e, şey olabilir, işlem e, vergisi denebilir. Ama on binde birler, on binde iki, on binde üç hatta e, bence yüksek bir, bir tutar. Artı e, bir de burada ayrıştırmaya gidilmesi gerekiyor.
Yani on bin T L'de iki lira ödeniyor değil mi hocam bu normalde? Bu, bunu bu şekilde okuyoruz değil mi? on binde iki olursa on bin T L'lik işlem yaparsam iki lira vergi mi ödüyorum, işlem vergisi mi ödüyorum?
Doğru. Doğru biliyorsun.
Hmm.
Bir de e, aracı kurumlar normalde müşterilerinden e, threshold dediğimiz, yani farklı farklı e, işlem e, komisyonları alabiliyor. Eğer çok fazla işlem yapıyorsanız işte on binde bir alıyorsun. Daha az işlem yapıyorsan on binde üç veya on, işte dört alıyor. Bu işlem hacmiyle de orantılı bir tutar. Şimdi burada bence yapılması gereken e, ayrıştırmak lazım. Mesela biliyorsun en fazla bizim tartıştığımız konulardan bir tanesi algoritmik trading, high frequency trading, yüksek, yüksek frekanslı işlemler. Şimdi dünyada genelde böyle bir yapı var. Eğer algoritmik trading üzerinden bir işlem geliyorsa borsalar bunlara ayrı bir komisyon e, charge edebiliyorlar, alabiliyorlar. Bence burada da e, yapılması gereken bu. Mesela yüksek hızlı işlemler hep tartışıyoruz. Piyasayı bozuyor mu, bozmuyor mu? Ee, mesela bizim zamanımızda V I O P'da koyduğumuz iradi emir iptal ücreti diye bir şey vardı.
Hmm.
Ee, ücret vardı. Şimdi bu ne demek? Yüksek hızlı işlemciler geliyor, emri koyuyor. E, fakat bir anda ne yapıyor? Tık o emirdeki emri iptal ediyor. Şimdi biz bunu e, V O P zamanında e, takip ediyorduk. Bu piyasayı bozan bir durum. Yani siz sürekli farklı seviyelere getiriyorsunuz piyasayı, bir anda oradaki emri iptal ediyorsunuz ve borsa şu anda Borsa İstanbul buna bir ücret talep ediyor.
İptal ediyorsunuz.
Bence burada eğer bir e, kaynak yaratılacaksa e, özellikle mesela Çin, daha önümüzdeki geçtiğimiz günlerde Çin algoritmik işlemlere e, ekstra bunun gibi emir iptal ücreti gibi ücretler getirmesini konuşuluyor. Bence bizim tarafta da e, eğer yapılacaksa bu tarafa belki e, bir şey yapılması lazım. Düzenleme getirilmesi gerekiyor. Ama on binde iki, on binde üç bence öyle az bir tutar değil. Yani hiç öyle cüzi, o biliyorsun cüzi dendi ama cüzi e, kabul edebileceğimiz bir tutar olduğunu ben düşünmüyorum.
Anladım. E, hocam şimdi önemli noktalar söylediniz. Aynı zamanda bir komisyon ödeniyor zaten değil mi? Toplam aracı kurumlar bir komisyon bedeli öde, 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 ödeniyor. Ama bunun dışında bir de böyle bir işlem vergisi aslında özellikle algoritmik işlemlerle işlem yapanlar için çok büyük bir külfet ama onu zaten piyasada e, sağlıklı fiyatı bozan önemli bir etkisi de olabileceğini söylemiştiniz, söylediniz algoritmanın. Şimdi e, şu geliyor aklıma, bir taraftan da kredi maliyetleri de çok yüksek ya. Burada kredili işlem yapma da zaten maliyetli. Bir taraftan da işlem vergisi de dediğiniz gibi hani cüzi gibi gözüküyor ama aslında bir maliyetli unsur haline geliyor. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da eskisi kadar enflasyondan korunmak için yatırımcı nezdinde önemli bir araç olmayıp daha T L mevduatlarına geçişi hızlandıracak bir etmen olur mu sizce? Ve yabancıyı kaçırır mı?
Yani şimdi ya faizlerin bu kadar yüksek olması hala, yani son birkaç haftadır biliyorsun faizlerde bir gerileme var.
Hı hı.
Ama buna rağmen faizlerin bu kadar yüksek olması haliyle yatırımcı bakıyor önünde alternatifler nedir? Şimdi yılbaşından bu yana baktığımızda aslında en yüksek getiri yine Borsa İstanbul BIST yüz endeksi getirmiş.
Borsa İstanbul.
Ama yani şimdi burada gidip o hisseleri tek tek yakalamak çok kolay değil, zor bir zarar.
Tabii ki. Tabii ki.
E, ikinci ikinciye baktığınızda para piyasası fonlarını görüyoruz. T L bazlı para piyasası fonları. E şimdi yatırımcı bir tarafta e, garantisi olmayan bir hisse, diğer tarafta garantili bir e, T L mevduat veya faizden bahsediyoruz para piyasası fonunda. Haliyle o tarafa yönelecektir. Yani faizlerin böyle yüksek olması tabii e, borsa için e, iyi değil ama ben önümüzdeki dönemde de bu e, T L faiz maalesef yüksek kalmak durumunda kalacak. Özellikle Eylül ayına kadar. Çünkü biliyorsun Haziran'da baz etkisiyle bu ay bir düşüş bekliyoruz enflasyonda. Ama esas test enflasyonda olacak. Yani Eylül ayında olacak.
Eylül ayında eğer enflasyon düşerse o zaman Merkez Bankası yönetimi şunu diyebilir. Tamam, biz bir programı uyguladık ve gerçekten burada başarılı olduk veya bunun e, artık sinyalleri geliyor. Ve e, Eylül'den sonra ancak faiz indirimi gündeme gelebilir. Yani o yüzden e, bence şu anda borsa tarafında tabii bu inişli çıkışlı günler devam edecek. E, sağlam bir düşüş oldu. Ama bu yabancının e, buraya gelmesini engelleyecek bir faktör olduğunu düşünmüyorum. Ve yabancı bunu takip ediyor şu anda.
E, hocam şimdi bakıldığında dolar kurunda bir Merkez Bankası'nın bu kadar e, yüksek faizleriyle diyelim, hani hiç alışık olmadığımız faizlerle buraya kadar geldik ve otuz iki yirmilerde nispeten çıpalanmıştı. Carry trade tartışmaları da vardı. Bugün de gözler FED kararında, bir taraftan onu da yorumunuza ilişebilirseniz sevinirim. Şimdi dolar kuruna baktığınız zaman hala bir carry trade fırsatı veriyor mu? Çünkü orada sanki bant yirmi kuruşu attı. Yani otuz iki yirmi ile otuz iki kırkı şimdi tekrar yatay bir koridorda konuşuyor. Sanki böyle kademeli bir hani carry trade'e fırsat veren bir koridor yapısı da var. Ya da bu koridor, böyle bir koridor hedefi yok da bu kendiliğinden olan bir fiyatlama mıdır? Onu soracağım. Ee, bir taraftan da Fed'in kararına bakıldığı zaman sanki artık Eylül ayı da değil, hani yıl içerisinde faiz indirme olasılığı çok zor olan bir noktada, e, doların güçlü dolar temasının devam ettiği bir noktada T L için e, bir miktar baskı ve e, Merkez Bankası'na zorlaşacak bir süreç olur mu sizce?
Şimdi ben e, burada ben kontrollü gidildiğini düşünüyorum. Yani sonuçta aslında O V P'ye baktığımda otuz altı seksen bir ortalama var biliyorsun. Orta vadeli planda bir hedef var iki bin yirmi dört için. Ve biz şu anda e, onun çok altında kaldık. Yani normalde aslında dolar T L'nin biraz daha yukarıda olması gerekiyordu. Ve tabii haliyle bu uzunca süre yatay kalmamız carry trade için bir fırsat yaratıyor. Ve bu devam ediyor. Şimdi burada bu carry trade'i biraz da engelleyen bu swap hatlarının tam olarak açılmaması. Ben bu swap hatlarındaki, swap piyasasındaki işlemlere baktığımda işlem hacmi e, biz e, o iki bin on altılarda e, yoğun olduğu zaman da on altı on yedi milyar dolarlık günlük işlem hacimleri vardı. Şu anda bu geçtiğimiz son birkaç haftada günlük yani bir, bir milyar dolar, bir buçuk milyar dolar gibi bir işlem hacmi. Yani daha çok gerisindeyiz. Yani ben dolardaki bu kontrollü yükselişin e, devam edeceğini düşünüyorum ama Eylül ayında mutlaka bu kurda yukarı doğru otuz beş otuz altılara doğru bir hareket olması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi Fed'e gelirsem de e, Fed haklısın. E, bir, bir buçuğa düştü artık bu faiz e, indirimi beklentisi. E, bugün zaten bir faiz indirimi olmayacak. Biz altı ile başladık yılı biliyorsun Kasım ayında. Şimdi bir buçuk. Eylül, benim kendi görüşüm iki faiz indirimi olacak. Eylül ayında ve Aralık ayında. E, bugünkü, bu akşamki toplantı.
Siz her şeye rağmen iki diyorsunuz. O piyasanın üstünde bir beklentiniz var hocam.
Daha güvercin taraftasınız.
Doğru, doğru.
Hı hı.
Ben biraz daha evet güvercin taraftayım ve hatta bu akşamki F E D toplantısından da ben çok şahin bir sonuç çıkmayacağını düşünüyorum. Ve e, biliyorsun dot plot dediğimiz bu noktasal grafikler yayınlanacak. Bu önemli. Faizde bir karar yok ama önemli olan buradaki beklentiler ne olacak? Şimdi F E D e, geçen hafta hatırla E C B faiz indirdiğinde faiz indirdiler ama ne dediler? Enflasyon e, beklentilerini yukarı çektiler. Yani burada da buna benzer bir e, gelişme olabilir.
Hı hı.
Şimdi ama burada dominant bence F E D tarafı. Yani Amerika tarafı burada bence E C B'ye göre daha dominant. O yüzden bugün e, açıkçası bu medyan biliyorsun e, dört nokta yedi dört nokta yetmiş beş civarında bir yıl sonu beklentisi var.
Doğrudur hocam.
Burada e, tek tek o F E D başkanlarının beklentileri acaba daha yukarı mı çekildi yoksa aşağıya mı gitti ona bakacağız. E ama benim kendi görüşüm paritede de özellikle geçen hafta Cuma günü tarım dışı istihdam verisi gerçekten acayip yukarı geldi. Yani iki yüz yetmiş bin ben hiç beklemiyordum. Çünkü son gelen veriler hep e, ekonominin yavaşladığıyla alakalıydı. E, parite çok fazla bence aşağıya gitti. bir sıfır yedi yirmiler, bir sıfır sıfır yedi otuzlara geldik. Ben bu akşamki toplantı e, açıkçası e, paritenin yönü konusunda kısa vadede e, bize ipucu vereceği kanaatindeyim.
Hocam sanki E C B'nin ilk defa hamle olarak e, masada Fed'in önüne geçmesi Euro'da bir baskı yaratırken bir taraftan hem aşırı sağ yükselmesi seçim sonucu hem de E C B'den faiz indirimlerinin en azından yıl içerisinde devamı beklentisi Euro'yu baskılıyor. Bu Avrupa'da aslında enflasyonu körükleyen, diğer taraftan da güçlü dolar teması da Amerika'daki enflasyonu körükleyen bir sebep oluyor. Dolayısıyla tam bir parite üzerinden değil mi bir sinyal de okuyacağız gibi gözüküyor. O yüzden takip etmeye devam edeceğiz. Hocam e, çok teşekkür ederiz. Süremizin sonuna gelmiş olduk. Ee, İzmir'den katıldığınız bu sıcakta, bu yoğunlukta diyelim. Doktor Tolga Uysal efendim, Deriva Danışmanlık Kurucusu ile birlikte konuştuk. Sabah